Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Fahriye Evcen, Burak Ozçivit ve Karan Bebek'ten yeni görüntüler getirdim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Fahriye Evcen ve Burak Ozçivit yeni bir fotolar paylaşmıyorlar, yeni paylaşımlar yapmıyorlar. Bu yüzden de şimdilik sizlerle eski e, görüntülerle idare edeceğiz. Yeni görüntüler gelir gelmez sizlerle de paylaşacağız. Buyurun arkadaşlar, videoyu sonuna kadar izleyin. Hem eski hem yeni görüntüler, görüntüleri bir araya topladım sizler için. Biliyorum sayfamda e, Fahriye Burak çiftini beğenenler çok. Bu yüzden de sizler için güzel bir video hazırladım. Şimdilik benden bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olun. Ve videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açık tutarsanız sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.